Merhaba arkadaşlar. Bugün size yavru köpek bakımı ile ilgili bilgiler aktaracağım. Benim 2 aylık pitbull'um var şu anda. Genelde yavru köpekler geceleri ağlar. Bunun çözümünü buldum ben. Kendi atletinizi koyuyorsunuz. Sıcak suyuna sarıyorsunuz. Bu da bir yöntem. Başka bir yöntem de var. Onu da göstereyim. Civcivleri ısıtmak için kullanılan lambalar var. Onu şöyle göstereyim bir dakika. Bu arada köpeği burada besliyorum ben. Şöyle göstereyim. Şöyle bu dokununca yakmıyor. Bu şekilde. Bu arada bizim köpeğin yuvası da tam karşıda oluyor. Gördüğünüz gibi. Oraya da lamba koydum. Bu şekilde prizi dolaştırdım oraya. Ve onun sıcaklığıyla üşümüyor. Geceleri avlamıyor. Ağlamıyor. Bu şekilde çok rahat edersiniz. Aynı zamanda sıcak suyu pet şişesine koyup atletinizi de sararsanız o şekilde de olabilir. Bu arada yavru köpeğimizi nasıl besleyeceğim diyorsanız kuru mamayı sütle ıslatarak <clears throat> karıştırıp verebilirsiniz. Ben de şu şekilde yaptım onu. Şöyle göstereyim. Her zaman temiz su kabı bulunsun yanında. Bu şekilde balkonuna bakıyorum ben. Şöyle kemikler de verdim. Şu şekilde. Bunlardan da verebilirsiniz kemirmesi için. Veya bu şekilde ip verip ısırmasını da sağlayabilirsiniz. Yani daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkürler.